Arkadaşlar ben Ramazan. Bugün Valorant'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Gene Spike hücum. Yani kafadan dallama, rastgele silah. 4 el. 4 el sürüyor. Dur bakayım lan. Şöyle ayarlayayım kendime. Heh. Gençler, Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var. Herkesi bekliyorum. Kimseye de gelmedi.
Dikkat!
Spike yerleştirildi.
Yürü git.
Evet. Nice, böyle iyi. Abi benim can kasmam lazım.
Bir düşman kaldı.
Dikkat! Hop yukarı.
Şöyle zaten görmüş, onu kim kor etti ki? Kor. İmha et kanka artık. Nice. Tamam, güzel. Abi adamlarda kaç kişi var? Ben zaten bir... Ha tamam. Abi o zaman ben... Dur. Gene aynı devam. Çık bakayım. Hop. Abi ben şuraya pusarım şöyle.
Brimstone. Hadi yakalım şunları. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Vay. Abi paranoya paranoya.
Dikkat!
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aynen aynen, şu an aldın. Aynen. Nice. Bu el güzel.
Tertemiz.
Abi sen ne yaptın öyle ya?
Hop yukarı.
Bu yarının son turu.
Devam devam devam. Abi kurtulamazsın benden. Bu el biraz kısa sürecek arkadaşlar. Kusura bakmayın, zaten size pek tutmak istemiyorum. Gayet iyi. Şöyle zaten birazdan şey yaparlar burayı. Ne o? Sis atarlar. Abi AWP verme ya. Operatör verme. Gözünü seveyim.
Çekilin yolumdan.
Nice. Nice.
Dikkat.
Abi nerede?
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım sen de bir kör ol.
Dünyama hoş geldiniz.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Hop yukarı.
Tüymüş. Nice.
Yük kalmadı.
Güzeldi.
Taraf değiştiriliyor.
Güzel. Kısa sürecek bu el ha. 4 el bitti zaten sayılır. 5 dakikalık video lan. Bu nasıl iş böyle? Bu ellik böyle olsun da.
Dikkat.
Düşman görüldü.
Abi ya şey yaptı. Bayağı sıkıntılı bir durum. Hop.
Düşman görüldü. Yerde kal. Düşman görüldü.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Nice. Çok güzel bir maç.
Saldıranlar kazandı.
Evet. Takımı taşıyamıyorum maalesef ama çok güzeldi. Hemen şuradan random yapıştırma abim. <laughs> Ne güzel maçtı lan öyle o. Güzel. GG abi. Dur şöyle. Yok lan dur olmadı. Şöyle. Aa, herkes atamıyor artık. Tam şey almışım zaten. Gençler zaten 6 dakikalık 7 dakika oldu video, hemen küçük bir duyuru yapayım. Discord adresimiz açıldı biliyorsunuz, takip edenler varsa. Ama şu an bakımda, herkesi bekliyorum Discord açıklamada link var. Herkesi bekliyorum abi. Bu videoyu izleyen herkesi bekliyorum. Varsan da yorumlara yazmayı unutma. Bu videoluk bu kadar. Bu videoluk kısa. Hadi gittim ben.